Arkadaşlar merhaba. Bugün ben size bir yeni bir oyun tanıtacağım. N F T tabanlı. Daha önceden Alien, Alien Worlds diye bir oyun vardı biliyorsunuz. Buradan bayağı güzel kazandı insanlar. Bunda yeni bir oyun var. Bu bahsettiğim oyun da Farsite olacak. Bu da biraz Alien Worlds bilenler için söyleyeyim. Madencilik tabanlı bir oyun. E T H iki tabanlı bir oyun olacak. Daha girmedi ama önümüzdeki dönemlerde oyun portal süreci başlayacak. Bu yüzden de bu önceden bir airdrop süreci olduğu için ne kadar hızlı girerseniz o kadar avantajlı olacak sizin için. Ben kısaca oyunu tanıtayım size. Bu bir uzay geminiz var. Bu uzay gemisiyle uzayda madencilik yaparak kripto para kazanacaksınız. Muhtemelen bu da bu F A R token olacak oyunun kendi parası. Şu anda dolaşımda olmadığı için öyle bir değeri yok ama ileride değerlenecektir illaki. Buradan airdrop'tan giriyorsunuz. Buradan kendiniz buradaki bazı görevleri yaparak, örneğin kampanyaya katılma, joining the community, Twitter olsun, Telegram olsun, YouTube olsun, oradan bazı hesapları takip ederek, retweet ederek bazı puanlar kazanıyorsunuz. Kazandığınız puanlarla da buradaki diğer görevlerle birlikte belli puanlar kazanıyorsunuz. Bu puanlarla da buradaki bazı uzay gemisi parçalarını madencilik için olumlu olacak sizin için parçaları kazanmaya çalışıyorsunuz. Ayrıca da belli bir seviyenin üzerine çıkarsanız buradan da size ekstradan bir crate diye bir şu paketlerden düşüyor her on iki on üç saatte bir. Bunlardan faydalanabiliyorsunuz. Bu düşen parçaları da ayrıca buradaki uzay gemilerinize montajını montajını yapabiliyorsunuz. Daha verimli bir şekilde mining yapabilmek için. Örneğin benim burada üç tane parçam düşmüş. Bu üç parçayı buradaki uzay gemisine içine girerek bu da fitting kısmından parçaları yerine koyabiliyoruz bu şekilde. Ben bunları yerine koydum. İleride oyun başladıktan sonra bunlar bir güzel bir getiri olacağını düşünüyorum. Hani herhangi bir yatırım yapmanıza şu aşamada gerek yok. Ki ben de yapmadım, hani ne olacağı belli olmadığı için, ama en azından bu airdropları alarak bunlarla en azından hiç yoktan bazı parçalar düşürerek ileride değerlenirse onları satabilirsiniz yani. Ayrıca burada benim Invite Friends, yani bu referans linkim var. Hani videonun altına da bunu koyacağım. Hani oradan üye olursanız ayrıca çok memnun olurum. Bana da bir getirisi olmuş olur ekstradan. Hani ileride daha yeni yeni videolar da çekeceğim. Eğer takip ederseniz bu husus hakkında da daha fazla bilgiye sahip olabilirsiniz. Şimdilik teşekkür ediyorum. İyi günler. Sağ olun.